Nereden geldiniz?
Balıkesirliyim, CHP'liyiz. AK Partilidik, döndük.
Önceden AK Partili miydin?
AK Parti'yi veriyorduk.
Neden vazgeçtin?
5 seneden beri öbür dönemde vermedim. Bazı hukuksuzlukları gördüm. Adaletsizlikleri.
Niye vazgeçtiniz AK Parti'den?
Ortalık meydanda. Hepsi meydanda. Karşı çıkan içeri. Belki beni de tıkarlar yani şimdi.
Yaş kaç?
Korkuyoruz. Yaş 62.
Bundan öncesinde AK Parti'ye oy verdiniz mi?
Vermedim. İlk dönemler verdim.
İlk dönem.
İlk dönemlerde verdim yani.
Sonrasında
Sonrasında bayağıdır vermiyorum.
hiç oy atmadınız sonrasında.
Oy kullandım, CHP'ye kullandım.
CHP'ye verdiniz. CHP'ye.
Belediye başkanına verdim.
Ben Balıkesir'denim ama şu an Susurluk'tan geldim. İlçeden geliyorum haliyle. Geliyor gelmekte olan diyoruz. İnşallah her şey çok güzel olacak. Bizler de ses olmak için buradayız. Ma ile geldik. Anne, baba, kardeş, ben. Başarılar diliyoruz önümüzdeki dönemki seçimlerde. İnşallah.
Buradan iktidara ne söylemek istersiniz?
Buradan iktidara hoşça kal demek istiyorum. <laughs> Hoşça kal.